Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çanta vlog çekiyoruz tabii ki de. Şöyle göstereyim. Ve çantamızı hazırlıyoruz. İlk önce çantamızın içine bakacağız. Böyle hayat bilgisi falan. Hayat bilgisi var. Türkçe. Dosyam. Tabii resim defterim. Ve müzik kitabım. Türkçe sözlüğüm. Türkçe defterim. Not defterim. Pastel boyam. Şimdi sizlerle birlikte bu çantayı hazırlayacağız. Bomboş. Tabii ne varmış okuyacağım size. Bugün günlerden salı. Yarın çarşamba. Matematik, İngilizce, Türkçe, görsel sanat. Ve beden eğitim ve oyun. Matematik kitabımızı çıkardık. İngilizce yani English. Matematiğimiz. Hoppa. Matematik kitabımızı koyuyoruz. İngilizce defterimizi koyduk. Sonra görsel sanat var dedim size. Resim defterimi koyuyorum. Dosyamı koyuyorum. Ödevim yaptım bilmiyorum ödev var mı? Ama şöyle. Ben bunu okula gitmedim. Uyuyakaldım arkadaşlar. Başka ne var? Ama herhalde bakayım. Türkçe var arkadaşlar. Haklıyım. Siz hangi şubediniz? Yorumlara yazın. Ben F şubesindeyim ve 3. sınıfa gidiyorum.
Türkçe defterimi koydum. Matematik defteri. Bakın. Yiyeceğim. 80 sayfalı İngilizce. İngilizce yani ikinci sınıftan beri bu defteri kullanıyorum. Resimli sözlüğüm. Bunu koyacağım. Tabii en küçük göze de şöyle gördüğünüz gibi pastel boya. Pastel boyamı koydum. Kalemimi de koyuyorum. Parmağımı kapattım. Hepinize görüşmek üzere. Diğer videoda görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı, beğeni atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı da unutmayın. Alta abone olmak için kanalları bırakıyorum. Abone olmayı, like atmayı kesinlikle unutmayın. Görüşürüz.